Namus seviyeyê pota min vê malkê cî rehetî kir. Me çi kiribû? Û şopê zarê min ketin çi zarê me hebû? Sû pênc sala şopê zarê min ketin çi zarê me hebû? We çi zarê min dî? Pergalê Erdoğan berabe, pergalê savcı hakima berabe. Savcı hakim in, gewal in, namussuz in, alçak in. Me dimine dikine nezaretane ser me dimine hepseye, me dimine ifadane. Çi kiribû? Ne cî hetî zarê min kuştin, kî zane? Erdoğan zane, polîsî zane, kî zane? Zarê min cî hetî kuştin. Ê peran, ê qurşan, ê berdîlan. Dane xwe zaman emeliyat me dişêrin. Bes e kurî min berdin em me mala xwe. Ayla min, ayla min pak in. Xelo ayla min pak in. Ayla sebeb pera cî hetî zarê min kuştin. Peyay xwe hindikin em bi van konin. Ey sîla mer wekevê. Ew ji Xwedê re bibîne. Ew ji Rabbê jor da bibîne. Bê hikûmetê, bê top li wekevê û zir û zeber bibe. Bê zir û zeber bibe û hikûmetê. Û jî hikûmetê û qurbana dewletê gawir bin. Gawir hatin em zaret kirin.
dört yıl önce gerçekleşen çok vahim bir olayın mağdur taraflarından bir tanesi ve yaklaşık dört yıldır da sürdürdükleri bir adalet mücadeleleri var. Özellikle kamu gücünü ve kamu olanaklarına sahip olan bir tarafla ciddi bir insani açıdan da vahim sonuçları olan üç kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin de ölümcül hayati darbeler aldığı bir saldırıyla karşı karşıya kaldılar. Ve olayın karşı tarafı bir milletvekili ve ailesi ve bütün kamu olanaklarına sahip olmakla da bu saldırı gücünü de bu aileye karşı kullandılar. Adalet mücadelesi devam ederken Emine Şenyaşar'ın çocukları ve eşi hayatını kaybetti ve tutuklanan tek kişi de uzunca bir süre sadece oğlu Fadıl Şenyaşar oldu. Ki oluşan kamuoyundan sonra saldırıyı gerçekleştirenlerden Enver Yıldız bir süre sonra tutuklandı ki o da bir gövde gösterisiyle adliyeye gelerek teslim olmak şeklinde bir tutukluluktu. Zira kamu personeli, kamu gücü ve kolluk tarafından yakalanan, saldırıyı gerçekleştiren kişilerden hiçbiri mevcut değil.
Ve dosya özellikle oluşan kamuoyuna rağmen farklı bir, özellikle toplumsal dosyalarda uygulanan handikapların çoğunu da kendi içerisinde yaşadı. Dosyada gizlilik kararı verildi, dosya ikiye bölündü. Kamu gücüne sahip olmaktan kaynaklı bir tarafın dosya üzerindeki müdahaleleri basına da farklı şekillerde yansıdı ve dosya ikiye bölündü. Bunun akabinde yargılamanın davası açılmış olan kısmının da yargılaması Malatya'ya taşınmakla da bir yargılama başladı. Ancak sözde mi bir yargılamadan bahsedeceğimiz bir yargılama süreciydi. Çünkü özellikle gizlilik kararı verilen kısım dosyanın vehametini ve ayrıntılarını ortaya çıkaran asıl önemli kısımdı. Çünkü kamu olanaklarının ve özellikle taraflar arasındaki güç dengesinin görünürlüğünü ortaya çıkaran da dosyanın o kısmıydı. O kısım üzerindeki gizlilik kararı halen devam ediyor ve Fadıl Şenyaşar otuz yılın üzerinde bir ceza alarak halen Elazığ cezaevinde tek kişilik bir hücrede tutukluluğu devam ediyor. Ancak Suruç Devlet Hastanesi'nde üç kişinin katledilerek özellikle basına yansıyan raporlardan da öğrenildiği üzere sadece bir kişinin bile bedeninde on yedi farklı silaha ait merminin çıktığı vahim ve mobeselerin, kolluk personelinin, bütün idari mülki, idari amirliklerin yöneticilerinin de bulunduğu bir alanda ve bir ortamda bir katliam gerçekleşmiş oldu. Ve bu katliamın sorumlularının hiçbiri de tutuklanmadı. Bir kısım isimlerin tespit edildiği başsavcılık aracılığıyla ailenin ve biz avukatları olarak ısrarlı taleplerimizden sonra bize sözlü olarak şifahen iletildi. Ancak resmi kayıtlara yansıyan, tespit edildiği belirtilen ve bildirilen hiç kimse şu ana kadar da yakalanmadı. O adaletsiz sürecin akabinde Emine Şenyaşar adalet talebini ve beklentisini Adliye Sarayı önünde bir adalet nöbeti başlatarak sürdürme kararı aldı. Hasta ve yaşlı bir kadın olmasına rağmen her gününü, her mesai gününü mesainin açılmasıyla beraber adliye binasının önünde oturarak adalet talebini, elindeki adalet istiyorum, adalet yazılı A dört kağıtlarıyla talep etmeye başladı. Suskun, sessiz bir itaatsizlik eylemiydi ve bir haklı meşru bir talebe dayanan da bir adalet beklentisine dayanan bir talepti. Bu talebin öncelikle durdurulması Yoluna gidildi ki hem darp edildiler adliye önünde, e, haksız bir şekilde defalarca gözaltına alındılar ve orada beklemelerinin de e, özellikle e, adalet talebini dillendirmelerinin önüne geçilmesi konusunda da e, bireysel olarak da bir baskıyla karşı karşıya kaldılar. Ancak buna rağmen e, oluşan kamuoyu ve sahipleniş, e, adalet e, talebinin büyüklüğü ve Emine Anne'nin dinmeyen gözyaşları e, orada büyük bir haksızlığın ve büyük bir acının ve ızdırabın varlığını da gösteriyordu ki zulmün, haksızlığın da görünen örneklerinden bir tanesiydi Emine Şenyaşar. Ancak buna rağmen sözünü söylemekten, adalet talebini yinelemekten çekinmedi. Ve en son dün bir birkaç gün önce on altıncı defa ifade vermeye çağrıldı. Ve her defasında adalet talebi devlet büyüklerini ve devletin tüzel kişiliğini aşağılamak suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Bedduaları iddianamelere dönüştü. Adalet talebi de devletin kişiliğini zedelemek olarak tanımlandı. Ancak buna rağmen Emine Şenyaşar'ın adalet talebi ve adalet mücadelesi devam ediyor ve bundan da vazgeçmedi. Her adliye önünde oturuşunda, her adliyenin kapısını çalışında kapılar kendisine açılmadı. Ancak biz onun sözlerinin, onun adalet talebinin ve beklentisinin ilgili kamu kurumları, sözcüleri ve temsilcileri tarafından duyulduğunu biliyoruz. Zira bedduaları iddianameye dönüşüyorsa biz biliyoruz ki Emine Anne'nin adalet talebi, adaleti gerçekleştirmekle görevli ve yükümlü olanların kulağına kapılar açılmasa da ulaşıyor.